Burdur Orman İşletme Müdürlüğümüzce şahidimiz toprak, imzamız fidan, sevdamız yeşil vatan.
11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü fidan dikim etkinliğine hoş geldiniz. Ülke genelinde 2019 yılından beri 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde Geleceğe Nefes Ağaçlandırma etkinlikleri kapsamında her yıl değişik temalarda milyonlarca fidan toprakla buluşmaktadır. Geçtiğimiz Mart ayında hemen yanımızdaki alanda 21 Mart Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası nedeniyle gıda ormanı kurmak için meyveli ve çiçekli türlerden 1600 adet fidanı dikmiştik. Biraz sonra bu arazinin devamındaki 5 dekar alanda 1000 adet fidanı toprakla buluşturacağız. Bizler geleceğe nefes, dünyaya nefes anlayışıyla dikilen her fidanı yeşil vatanımızı geleceğe taşıyan bir umut olarak görüyoruz.
Burada geçen seneki gibi, ondan önceki yıllarda buluşturduğumuz gibi fidanları toprakla buluşturacağız. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Geleceğe nefes diyoruz. En güzel nefes bu olsa gerek. Dolayısıyla yavrularımıza bu alışkanlığı kazandırmak için, kendi sorumluluğumuzu yerine getirmemiz için bence bu güzel havada yapılabilecek en güzel etkinlikte bir aradayız. Ülkemizin genelinde 81 ilde Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bugün 11 saat 11'de herkes bizler gibi işte toprakla fidanları buluşturuyor. Olsa güzel olur yani.
Metin bu taraftan.
Beraber tutalım mı? Gelin beraber tutalım. Hadi bakalım. Şu tarafa doğru götürüp bırakalım. Aferin. Bir tane daha aldık. Hadi bakalım. Sen bu işi öğrenmişsin bayağı. Biz köylü çocuğuyuz babacığım.
Neyse biraz sonra söyle.
Sena buraya gel.
Arda şuradan çekersen daha rahat çekecek.
Ben bunu dikiyorum.
İnşallah. Gel Ahmet gel. Bastırmak lazım abi.